Ağız ve burun çevresinde yaralar varsa, dilde şişkinlik varsa, topallama gibi problemler varsa, hayvanın yemesinde bir bozukluk ya veya dışkılamada bir bozukluk varsa şap hastalığından şüphe edilerek bunu bir veteriner hekime danışılarak, e, özellikle bakılması gerekiyor. Oldu, gözümüzden kaçtı ve kesildi ve onu tükettik. İnsanlarda nadir görülse de, e, bu, bu tip durumlarda kişi hastalandığında, e, acile gittiğinde yine zehirlenme etkileriyle karşı karşıya, enfeksiyon etkileriyle karşı karşıya kalabilir. E, ufak bir antibiyotik tedavisiyle bağışıklık güçlendirici takviyelerle bu durumda başa çıkabiliriz. İnsandan insana bulaşma gibi bir durum yok. Önleyici olarak da hayvanlarda bu tip durumlar gördüğümüzde, e, hayvanı hem bir e, izolasyon ortamına almak hem de hijyenik koşullarda buradan uzaklaşmak gerekir. Kurban Bayramı'nda da hijyenik koşullara dikkat edersek o hayvanda da bu problem varsa yakalanma olasılığımız normalden daha aza düşüyor. Etin renginde bozulma, kokusunda bozulmalar görürüz. Ee, ilk anlamda bu bozulmaları gördüğümüzde zaten tüketmememiz gerekiyor. Bir virüs olduğu için ilk etkiyi yaratır. Ee, bu yüzden tükettiğimizde insanlara geçme durumu çok nadir. Böyle bir vaka e, henüz görülmemiş ama e, Türkiye'de. E, oldu ki yaşadık bu durumu. Kusma, ishal gibi e, zehirlenme ve enfeksiyon problemleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu semptomlar karşı karşıya gelindiği zaman bir acile, e, orada bir hekime danışılarak durumdan bahsedilirse yine bir ilaç tedavisiyle e, ortadan kaldırabiliriz. İnsanlarda ölüm gibi bir e, riski yok.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, Kurban Bayramı'nda beslenmeye çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu bahsettiğimiz virüs etkisini biz hastalık olarak düşünmüyoruz. Ee, genelde işte çok fazla yeme, tüketme, yanlış tüketme, yanlış pişirme yöntemlerinden dolayı bu tip durumlarla karşı karşıyayız. Neden? Etin normalde kesildikten sonra yirmi dört saat bekletilip daha sonra tüketilmesi lazım. Burada rigor mortis dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. Hayvanın kasında sertleşme, ölüm sertleş-, sertliği diyoruz. Bu sertleşmeden dolayı o et sindirimde problemler yaratıyor. Pişirmede yine tam anlamıyla istediğimiz pişirmeyi elde edemiyoruz. Aynı problemleri eti erken tüketmekten dolayı karşılaşabiliyoruz aynı problemlerden.